Sayın Başkanımıza sesleniyorum. Sayın Başkanım, Sapanca ile ilgili kararım dün neyse bugün de odur. Dere yatakları, sit alanları ve kıyı kenar çizgisi, heyelan bölgeleri kesinlikle bunlarla ilgili bizim göz yummamız söz konusu değildir. Bu alanlarla ilgili bir an önce karar verip buralardaki kardeşlerimizin canı yansa bile, buradaki kardeşlerimiz bugün ekonomik olarak bir şeyler kaybetmiş olsa bile bunun yarın telafisi mümkün olmayan sorunların önüne geçeceğini bilmesini ve bunu da izah etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında özellikle bin altı yüz e, çatıyla ilgili, bungalovla ilgili söyleyeyim tam adını. Bungalovla ilgili daha önce yine sizinle yapmış olduğumuz görüşmede buradaki uygulama efendim bir an önce yapılmış, yerine getirilmemiş. Bunların farklı formülleri var. Burada daha önceden de Büyükşehir Belediye'mizin de almış olduğu kararlar var. Bu kararlara uyanlarla ilgili zaten bir problem yok. Ama diğerleriyle ilgili arzu ederseniz geçici süre için sizler oradakilere bir e, pansiyon, pansiyon ruhsatlandırmasıyla bunları geçici olarak da çözebilirsiniz. Ardından da biz ilçelerimizde sizin ne düşündüğünüzü, nasıl düşündüğünüzü, ilçeyle ilgili ilçenin ufkunu nereye taşımak istediğinizle ilgili bütün belediye başkanlarımıza ifade ettim. Bütün başkanlarımız bu konuyla ilgili ben yaptım olsun, ben istedim böyle olsun mantığını hiçbir zaman gütmediğimiz gibi bugün de böyle bir düşüncemiz yok. Hatta şu cümleyi de kurdum. Gerekirse üç yıl askıda kalsın ama bu şehirde bir daha bu meclislerde plan tadilatı olmayacak bir plan yapalım. Bir daha bu şehirde ya da bu ilçelerimizde her birinizin yaşamış olduğu sorunlar, iki gün sonra bir vatandaşın yer aldıktan sonra plan tadilatıyla uğraşan meclisimizin gündemi plan tadilatıyla değil, gelecekle ilgili olsun diye de cümle kurmuştum. Aynı sözümdeyim. Akşamdan sabaha planı yapmayalım. Bugün biz istediğimiz gibi yapmayalım. Ama gelecekte yüz yıl değişmeyecek. Ve vermiş olunan bu kararın, bu meclisin aldığı kararın bu şehrin ufkunu, bu şehrin geleceğini, yarınlarımızı teminat altına alsın ve bu şehirde herkes neyi nerede yapıyorsa bilerek yapsın. Günübirlik plan değişiklikleri, plan talepleri olmasın. Bunun için de ilçe belediye başkanlarımızın, biliyorum ki çoğu bir çalışma içerisinde bir an önce çalışmaları yaparak ortak akılla sivil toplum örgütleri, mahalledeki eşraflarımızla da görüşerek birlikte bir karar verelim. Zamanımız var. Üç yıl askıda dursun. Herkes görsün. Herkes neyin nerede olacağını bilerek bir karar verelim ve bu planlamada da bir daha kararımız değişmesin diye e, düşünüyorum ve böyle bir çalışmayı yapmamız gerektiğini talep ediyorum.